Bugün GTA Vice City Rainbomizer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Görevleri yapabileceğiz mi? Oha, milleti ezdim lan. Eğer ilk defa duyuyorsanız bu modu, bu mod her şeyin random olduğu, görevlerin random olduğu, karakterlerin her şeyin random. Görevlerin sırası random, aklınıza gelebilecek her şey random, silahlar da random, trafik de random. Bakın mesela tankla geziyorlar, helikopterler yürüyor. Öyle bir mod arkadaşlar. Tabi bu mod bazen zorlayıcı olabiliyor çünkü NPC'lerin elinde minigun olabiliyor, roket olabiliyor. Her şey oluyor. Özellikle polislerin elinde manyakçanın silahlar oluyor. O sıkıntı oluyor bayağı. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. Önceki bölüm beklediğimden az izlendi arkadaşlar. İnşallah bu videoya like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Hedefimiz 2000 abone.
Otların arasında bir tüfek var.
Bu yüzden senden nefret ediyorum.
Bu arada Türkçe dublaj yükledim.
Hemen şu an benim yanıma geliyorsun.
Türkçe dublajda daha komik oluyor. Bu ne lan? Taksici görevi mi bu? Evet, ilk görevimiz taksi görevi denk geldi. Mesela açılmayan mekan görevlerinde görevleri oluyor. Onu nasıl ayarlamışlar ya? İyi ayarlamışlar onu. Ben gayet beğendim. Her türlü görevi yapabiliyoruz. İlk görev son görev de olabiliyor. Öyle değişik şeyler de oluyor. Ne oluyor lan? Bir yerlerde bir acayip şeyler oluyor. Adam geliyor.
Gebze Adası.
Gebze Adası ne alakalı? Tamam, asker inşaat işçisiyle beraber bindiler. Aslında o taksi olacaktı normalde. Baya değişik bir araç denk gelmişti bize. Şimdi şu dingilleri düşürelim. Dayı iner misin arabadan? Atla bana. Geri zekalı. Polisler manyak gibi sıkıyorlar bana. Bir yıldız bile olmamak lazım. Ez onu. Ezmedi, bekledi valla. Neyse o zibidi gibi bakıyor herhalde. Gel bakalım. Tamam, inşaat ananı. Oğlum nasıl geliyor ya? Bir anda çıkartıp vuracak bize diye korkuyorum la. Adam deli gibi geliyor ha, yavaş yavaş. Tamam, süre sıkıntısı yok şu an. Bu modun autosave'i var diye biliyorum. İnşallah görevi yapar yapmaz oyunumuz kaydolur. Ananı. Tam bir yıldız değilmiş, korktum ben de. Bir tane polisin elinde minigun vardı. Minigunla geziyor polis ya. Tamamdır, mekana geldik. Kazasız belasız bir şekilde. Motorla VIP yerine bırakıldı mı? Başarısızlık mı? Ne oluyor lan? Lan ben bıraktım. Gerizekalılar. Hay ben böyle şeyi. Alo. Hava alanında terör. Derken Malibu görevine denk geldik. Eyvah Tommy. Yok o şey suikastçı adam mı? Suikastçı adamla Tommy'ye benziyor ya.
Aman bir bar var zaten Recep.
Buraya geçelim. Lance'le beraber Cem Jones'ı hapisten kurtarmaca. En zor göreve denk geldik. Silahlar da yok anasını satayım. Çünkü havalimanında bıraktık silahları. Normalde bu havalimanı telefonu göreviydi. Ve lan helikopteri. Acaba Cam Jones'ı helikopterle kaçırabilir miyiz acaba? Yolun ortasına koydum arabayı. Hıyar Cam gelir mi acaba? Selamünaleyküm. Hemen kıyafetimizi girelim. <laughs> Tommy olduk lan. Oyun 2 yıldız olarak algılayacak. Tiplere bakın. Silah alsam sıkıntıya yaratılabilir. <laughs> Şey aldım la. Katanayla geberteceğim herkesi.
Çok acayip komik olur ya. Selamünaleyküm, kurtarmaya geldim. Kimsin sen? Cortez'i kurtarmaya geldik arkadaşlar. Cortez hapishaneye düşmüş. Cortez mi lan? Cortez değilmiş lan. Yanlış görmüşüm. Türkçe konuşun.
Yani Ömer, sana ihtiyacım var, tamam mı? Bu orospu çocuklarından bıktım. Şimdilik iyiyim.
Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada?
<laughs> Güneş nasıl orada?
Güzel dükkanım. Gitti güzelim dükkan.
Dayı ne yapıyorsun? Dur. Dur, içeri gir içeri. Sen burada biraz bekle. Tamam, bunlar kendilerini patlatsın dayı. İkimiz burada bekleyelim. Nettin nasılsın? Geberttin mi kendini? Tamam, enayi kendini gebertti. Çok dikkatli olmak lazım. Sesi duydunuz mu la? En kötü silah. Kim sıkıyor la? Oğlum bana kim Güzel dükkanım, güzel dükkanım mı? Reis gel, tamam ortalık sakinledi, gel. Gel biraz sakinleşti ortam. Koş! Koş! Koş oğlum, deli gibi koş. Don atlet kaçıyoruz. Don atlet kaçmaca. Gel gerizekalı. Oğlum gel. Adamım benim hadi. Aferin lan, don atlet kaçıyoruz. Sadece donda kaçıyoruz. Atlet de yok. Arkamda helikopter var galiba. Tamam helikopter. Başka yere gittim. Ne oluyor lan? Biraz daha havaya gidelim de spamlanmasın bunlar. Yalnız bir sıkı... Oha, yerde tanklar var. 6 yıldız olmadığı halde tank var lan bizde. Ha arkadaşlar, ayvayı yediğimiz kesin. Belki polis bir anda yok oluverir ya. Evet, polis yok oldu arkadaşlar. Tabii ki de hile kullanarak yok ettim. Ne yapacaktım arkadaşlar? Aşağı ineceğim. Beni gebertecekler. Tekrar bu görevi yapacağım. Belki bu görevi 10 defa fail yiyecektim. Belli mi olur? Tamam, bıraktık bu hıyarı.
Cihat Akyol, zavallı piç.
<laughs> Ne dedi la bu? Donla yaptık görevi. Askeri arabasına bak ya. Kesin polistir içindeki. Bu da polis. Biz motoru... Lan! Üzerime sürdü şerefsiz. Bilerek yaptı. Oğlum millet de donla geziyorlar. Araç. Şerefsizler. İnsanlık ölmüş. Büyücü teyzenin görevini yapacağım ama büyücü teyzenin görevini anlamadım hala. Taksiyle adamın taksisini alıyoruz. Adam bize binmiyor. Gerizekalı adam galiba. O yüzden bizim taşçı reise doğru gidelim. Umberto Robino'ya yani. Umberto Robino'ya geldik. Haitili gangster. Ha, mecbur büyücü teyzenin görevlerini de yapacağız. Mercedes'e döndük bu arada. Her yerde limuzin var. Ver bakayım limuzini. Neyse ben şansımı denemek istiyorum arkadaşlar.
Daha karlı fırsatlar çıkana kadar değilim.
Evet, daha karlı fırsatlar çıkana kadar şansımızı deneyelim. <laughs> Ne güzel denk geldi lan. Eyvah polis. Ya bu polis yok olmuyor ya. Yıldız bulmaya çalışsak yıldızın yerleri zaten. Yıldızın yerleri artık değişik. Belki bir tane NPC vurunca yıldız çıkacak. Ama o da binde bir ihtimal. Bu arada yıldız yok oldu, iyi oldu. Araç güzel. İnşallah tankla mankla almazlar müşterimizi. VIP gel bakayım buraya.
Aa, mantar. Sanırım biri bizi izliyor.
İzliyor, <laughs> biri izliyor.
Adam SWAT arabasıyla gel şey edecek lan bizi. Sağ çek SWAT arabası. Tam da aracına denk getirdi ya. Tank gibi dayanıklı bu araçta. Tamamdır, bir silah hilesi yazdım. Artık silahlarımız var. Geldi bizimki.
Anlaşıldı Celil.
Anlaşıldı Celil. Celil anlaşıldı. Kaç kaç kaç. Minigun'la gelecek polis. VIP'yi havalimanına götüreceğiz. Havaalanına yani. Evet, bu sefer bug olmasın. Ve bıraktık sonunda adamı. Yürü git lan. Orada kart var lan. Ananı avradın te buraya ışınlandık. Nereye ışınlandı lan bizi bu oyun? Ha tamam, Haitili kadının görevleri bitti. Haitili kadının derken çok değişik cümle oldu. Haitili büyücü teyzenin görevi bitti. Bazen ne görevi yaptığımı unutuyorum ya. Mesela Umberto görevi diye farklı bir göreve gireceğiz %100. Umberto'nun görevi denk geliyormuş. Çok komik olur ya. Ananı araba yanıyor. Ablam şu arabanı istiyorum ya, ver. Sapasağlam araca benziyor. Ananı nazar değdi, araç patladı. Sağlam belki patlamaya duyarlı olur dedim, olmadı. Mekana geldik. Kocaman bir uçakta park etmiş buraya. Mercedes işletiyorlar dükkanı. Hadi bakalım. Haitililer mort dedik.
Koşullar yüzünden acil gitmem gerekiyor.
<laughs> Tommy ne yapıyor lan?
Problem ne?
Ah, Fransızlar son karşılarını geri istedi.
Tommy. Tamam. Şeyin görevi denk geldi. Neydi lan? Albay Cem Cortez. Cem Cortez miydi ya? Cortez. Cortez. Uçan arabalarla gelecekler. Nelerle geliyor dingiller? Birbirlerine çarpıyor asalaklar. Testereyle falan geliyor adam. Patenci adam falan var la. Tamam, bize ne silahlar verdin? Albay. Oo, Hillary'lere bakın. Her yerde Hillary var la. Dur bir dakika. Gençler birbirini gebertecekler. Bu asalaklar birbirini gebertir. Bu salaklar geberdi galiba. Gebersinler, tamam. Bize roketi olmayan adamlar lazım. Ne bakıyorsun oğlum? Sıksana. Düşman da salak, sıkamıyor. Sıradaki. Acaba yolu nelerle kapatacaklar? Tanklarla falan mı yolu kapatacaklar? Ha, normal teknelerle kapatmışlar. Bazıları görünmez olmuş. Oğlum bu hıyar adamı hiç sevmiyorum lan. Tipe bakın ya. Bu adam hiç gelmesin ya. Arada İngilizce konuşuyorlar. Tamam. Yolu açtık. Var mı şöyle güzel silahlar? Yok. Bu Diaz'ın adamı değil mi lan? Diaz'ın tipsiz adamları. E geberttik kardeşim, adam kalmadı. Adamlar geliyor. Ana, adamlar geliyor mu? Şurada adamlar mı var? Gençler. Gençler, herhalde bir tane daha kaçak var. Öldün mü la? Öldü. Ses yok, seda yok, tamam.
Hedeflerin muhtemel yerleri telefonun altında yazıyor.
Heh. Telefonun altında mı yazıyor? Ne alaka la? Hillary'lere bakın ya. Lan bana mı sıkıyorsun sen? Adam katanayla geliyormuş ya, manyak.
Senin için bir işim var.
Ananı, siz ne yapıyorsunuz gençler? Adam. Adam uçan arabayla adam bırakıp kaçtı gitti ya lan. <laughs> Uçan arabaların tipi çok komik ya. Gençler siz ne biçim bakıyorsunuz lan? Çarpılmış gibi, tövbe estağfurullah. Bellerini <laughs> arkaya yazış etmişler. Şşt lan, kendinize gel. Aha geliyorlar.
Geberdi. Sıkıntı yok ya. Şuradan gelecek galiba araç. Taksi geliyor, hem de kaliteli taksi geliyor ha. O taksi daha dayanıklı bu arada normal araçlara göre. Ama tabi bizim minigun'ımıza hiçbir araç dayanamaz. Görev kolaydı ya. Ama çok komik oldu ya. Hillary'ler falan etrafta dolanıyor. Adam katanayla geliyor. Arabalar uçuyor. Çöktü zannettim oyunu ya. Bakalım kimler konuşacak. Tommy ile şey konuşuyor.
Bana iyi hizmet ettin ve beni korudun.
Neydi lan bu adamın adı?
Ama biz açık denizlere ulaşmadan bizden ayrılmalısın.
Phil. Sesi değişik.
Deniz
Görevi hallet. Gemi karaya vurarak hallettik görevi. Ne göreviydi lan bu? Haitili fabrikasını mı patlattıydık?
Hayır, eşim kumar borcum yüzünden beni terk etti.
Ne?
Onu buraya getirebilir misin?
Kumar borcu mu? <laughs> Türkçe dublajlı random çok komik oluyor ya. 27 numaralı sumo aracını almaya çalışayım şöyle. Dur kardeş. Sen niye beni ezdin? Hanımefendi niye beni ezdiniz? Ya bir soruyorum size. Yolunuza bakmıyor musunuz ya? Böyle bir şey olmaması lazım. Lan arabamı alacak. Bu arada ben de hemen arabayı sahiplendim ya. Bir dakika önce kadının arabasıydı. Hemen benim araç demeye başladım. Bu arada görev kalmadı. Oyun bitti. Şaka şaka. Mekanları satın alalım. Mesela ilk mekanımız matbaa olsun. Aldım gitti. 70.000 dolarımızı cebimizden çıkardık.
Gidip biraz fındık getir asker.
Gidip biraz fındık getir asker.
İşte yemeğiniz efendim.
İşte.
Herkes duvarın karşısına yönelsin.
<laughs>
Siktir.
Hey, benim adım Jale. Bir saniyen var mı?
Jale.
Senin gibi güzel hanımlara her zaman vaktim var.
<laughs>
Sağ ol yakışıklı. Sorun erkek arkadaşım. Kulüpte biriyle kavga etti ve yaralandı. Ona ulaşamadım. Onu bulmama yardım eder misin?
Ederim.
Onu bir şekilde kurtarmam lazım.
Hadi kurtaralım. <laughs> Acayip şeyler oldu ya. Bir tane görev yapalım buradan da.
yeniden çalışacak.
Aha.
Bu iyi bir şey mi?
Burçin dedi de Diaz.
Tabii ki. Burçin bu aralar çok yardımcı oluyor.
<laughs>
Kaybettiğimiz şeyler için falan.
Bunu size ne söyletiyor?
Geçelim burayı. Haitili olduk. Git ve şehirden ordu tank çalma görevi denk geldi lan. En zor görev denk geldi bize. Orada bu görevi yapmamışız bayağıdır. Şehirde ne oldu lan şehire? Kimse yok şehirde.
Dolu vodka mı yapmaya başladılar? O vodka değil, o bomba.
Ne oluyor lan?
Ömer, anlaşmayı bozanın Burçin olduğunu biliyoruz artık.
Bomba. <laughs> Burçin oğlunu biliyormuş anlaşmayı bozdu. Kaçın! Gençler! Tank Allah rahmet eylesin. Artık tank diye bir şey yok. <laughs> Başarısızlık. <laughs> Tank kendini ve muhtemelen seni patlattı. Patlatan falan yok. Tank o kadar dandik ki bu ne biçim helikopter lan? İnsan helikopteri buraya koyar mı ya? Evet arkadaşlar. Valla çok komik bir şekilde ayvayı yedim ya. Evet, taksici mekanını da satın alalım. Ne oluyor lan burada? Tiplere bakın ya. Tommy falan var şurada. Selamünaleyküm.
Sanırım yeni patronsun. Neyse sen kartelli gavur mu?
Tipe bakın lan. Oha ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Evet, buradaki randomlık nasıl olacak onu merak ediyorum. Aracı girer girmez herhalde farklı bir görev atacak, inşallah atar hemen.
Ya bu evi dekore...
Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Şuradan 5000 doları. Eşekler geberin. Camları indirme görevi. Bu da zor görev.
Maalesef satırla tutuklandık arkadaşlar. Neyse tekrar taksi görevini deneyelim. Belki yaparız bu sefer.
Ya bu evi dekore eden çocuk kör mü oldu acaba?
Tommy'lere bakın la.
Bu nasıl bir şey ya?
3 tane Tommy var, bir tane de şu zibidi var.
Yani kimin zevkine... Ömer sen bir şey söyle.
Papaz mıydı bu ya?
Bak bar falan koyalım.
Sen benim avukatımsın ancak.
Papaz da Tommy olmuş. Evet, 5 dakikamız var. 5 dakika içerisinde alışveriş merkezinin camlarını indirebilirim. Hatta indiririm kesin bir şekilde ama tabi bu normal Vice'de olmadığı için. Bakalım başımıza neler gelecek. Adam minigunla tek atar geberir gideriz. Evet, alışveriş merkezine giriş yaptık. Ve camları indirmece. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Geberin. Camlara geberin diyorum. Ben de tuhaf adamım ya. Camları kırmaca. Kırmaya devam. Adam donla dükkanını bekliyor lan. Yeni fantezi bu galiba. Evet, hıyar lensle camları kırmaca. Şehirde bile değildim ben bugün.
Cihat yok öyle bir şey. Hata yapıyorsun.
Hata yapıyorsun Lance. Bak sana diyor. Abim. Sakin olun lütfen. Anlaşabiliriz. Sadece camları kırıyorum. Şu kıyafeti giysem acaba? Tamam, yıldız sıfırlandı. Ulan Peel, silahçı adamsın. Niye hemen tek atamıyorsun? Bizim Tommy olsa tek ata ata yok ederdik camları.
Lan az siktir, patlamadık, yaşıyoruz oğlum.
Patlamadık, yaşıyoruz tabii ki de. Bombayla hallederiz ya. Bomba bana girdi. Salaklık yaptım. Gebertmeyin oğlum beni. Başka görevlerde zopayla gelen polisler şimdi ne bulduysa onu geliyor. Atom bombasıyla gelin isterseniz. Aa, testereyle geliyor psikopat. Geberttiler ya, hile yazdığım halde polis daldı bana ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne biçim şey ya bu? Ben orada hileme yazdım. Polis gelmesin diyorum. Polis hala sıkıyor bana. Yere git lan. Silahlarım gitmiş benim. Sana mı ihtiyacım var? Çalmışlar silahlarımı. Bu da yalandan hizmet yapacak. Paramı da alıyor bir de şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bugünkü GTA Vice City Rainbomizer videosu bu kadar olsun. Görmüş olduğunuz gibi çok acayip anlar yaşadım. Önceki video gibi az izlenme inşallah olmaz. Bu yüzden videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tanka bakın lan. Hedefimiz 2000 abone. İnşallah 2000 abone bu yıl bitmeden olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.